Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Reygras ekim zamanı mevsimi geldi. Sonbahar geldiği zaman reygras mevsimi başlamış demektir. Eğer erken ekim yaparsanız kışa girmeden bir biçim yaparsınız. Biliyorsunuz yaklaşık 10 yıldır Reygras'la alakalı sizlere bilgi aktarmaya çalışıyoruz. Reygras'ın ne kadar önemli ve değerli bir kaba yem olduğunu artık herkes öğrendi diye düşünüyorum. Türkiye'nin her tarafında ekildi, hasadı yapıldı, otlatıldı. İlk tanıtmaya başladığımızda ya bu da neymiş, ne işe yararmış falan diyen, korkarak, endişe ederek alışveriş yapan, eken çiftçilerimiz şimdi gözü kapalı artık Reygras'ı öğrenmeye başladılar. İlk ekimlerde hatırlayacaksınız, işte ektim çıkmadı, az çıktı, seyrek çıktı, şöyle oldu, böyle oldu diyen arkadaşlar, şimdi bütün bu problemler bitti. Onlarla ilgili herhangi bir telefon almıyoruz artık. Çünkü artık reygras nasıl ekilir, nasıl hasat yapılır, nasıl silaj yapılır, kuru balyası nasıl yapılır, ne zaman ekilir artık öğrenmeyen kalmadı. Peki geçen zaman içerisinde ne oldu? Arkadaşlar bu bizim şuradaki ürün bizim kendi yerli üretimimiz. Sertifikalı ve üzerinde Eşref Şekerli bu torbada reygras var yazılı torba bizim kendi ambalajımız. Bu yerli üretim. Şu Amerikan, şu yine ithal bir ürünümüz. Bu da ithal bir ürünümüz. Geçtiğimiz yıllarda neden böyle farklı çeşitler size sunduk onu anlatacağım şimdi. Her bölgede her tohumun iyi olmadığı, iyi performans vermediğini gözlemlemeye başladık. Artık bizi arayan çiftçimiz bizi nereden arıyor? İzmir'den arıyorsa efendim sana şu tohum çok daha güzel olur. Sivas'tan arıyorsa sana şu tohum çok daha güzel olur diyebiliyoruz. Peki aradaki fark ne? Aradaki fark çimlenme ısısı, boylanması, daha çok hasat yapılması, dona dayanıklılık, daha düşük ısılarda daha yüksek performans gösterebilme özellikleri. Bu yönleriyle birbirlerinden ayrışıyorlar. Kiminin yaprağı geniş yere doğru yatıyor. Kiminin yaprakları böyle mısır gibi dikine yukarı çıkıyor. Kiminin efendim verimi yüksek, kiminin proteini yüksek, kiminin yaprağı daha yeşil, daha yağlı, daha canlı. Birbirlerinden farkları var. Ama esas fark bölgelere göre hangi tohumun uyumlu olduğunu biz zaman içerisinde çözdük, öğrendik. Dolayısıyla bizi arayan bir müşterimiz olursa onu da bu mihvalde yönlendiriyoruz. Hangi ilden aradığını soruyoruz. Oradaki rakımı, bitki örtüsünü, hangi ürünlerin ekildiğini soruyoruz. Ve ona diyoruz ki sen bu çeşidi ekmelisin, bu çeşidi orada ekersen çok daha iyi olur, çok daha başarılı olursun diyerek doğru yönlendirme yaparak direkt nokta atışı başarıya ulaşmasını sağlıyoruz. Arkadaşlar biz tabii Raygras'ı biz icat etmedik. Biz de getirmedik. İlk olarak Türkiye'ye biz de getirmedik. Biz de tanıştırmadık. Emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. Eminim bu Raygras'ı ülkeye kazandırmak için birçok kişi çok fazla emek vermiştir. Ama elhamdülillah Raygras'ı Türk hayvancılığına ve Türk çiftçisine hak ettiği gibi tanıtma şerefi bize gelmiş oldu. Yani bizim sayemizde insanlar raygrası daha iyi ve daha mantıklı, daha detaylı tanımış ve bilmiş oldular. Hayvan beslemede nerede kullanacağını öğrenmiş oldular. Özellikle 15-20 litre süt beklentisi olan ve sadece yılda bir defa yavru alayım diyen insanlar ektiler. Sağda solda onun bunun tarlasında gezeceğine götürüp raygrasın içerisinde otlatarak yılda bir yavru 15 litre 20 litre de süt alabildiler. Hem kaba yemden tasarruf ettiler hem kesif yemden tasarruf ettiler. İşletmelerde, süt çiftliklerinde ne yaptılar? Onlar da arazileri ektiler, paket silaj yaptılar. Koridorlara döktüler, efendim dökme silaj yaptılar. Kuru maddesi 30-35-40 seviyelerinde, paket olursa 35-40, dökme olursa 30-35-40 olmak üzere kuru maddede silolayıp bunları silaj olarak kullandılar. Eğer bizim söylediğimiz dönemlerde hasat yapan çiftçiler varsa onlar 18-20 proteine kadar bundan protein aldılar. Geciktirmiş olanlar bile, yani hasadı geciktirmiş olsalar bile 14-15 protein çok güzel kuru balya aldılar. Biz bunu defalarca denedik. Tarlalarda efendim buğday, yonca, mısır, öteki beriki bir sürü mahsul varken hayvanları boş bıraktığınızda hepsinin doğrudan sadece raygras tarlasına hücum ettiğini gördük. İçerisinde bir miktarda şeker var. Bu tohumların bazıları 2 yıllık arkadaşlar. Normalde biz bunları tek yıllık olarak satıyoruz ama bazıları 2 yıllık. Yani tarlaya dokunmadığınız zaman eğer yüksek bir sıcaklıkla söz konusu olmazsa bir sonraki yıl tekrardan çıkabilen çeşitler var bunun içerisinde. Telefonla aradığınız zaman biz bu anlamda sizi yönlendirebiliriz. Kardeşim ben tarlaya bir defa ekmek istiyorum, ondan sonra da 5 yıl ekmek istemiyorum derseniz apayrı bir çeşit var. Yani 5 yıl tarlanızda durabilecek çeşit de var. Ama şunu söyleyebilirim. Tarlada 5 yıl duran çeşidin boyu bir miktar diğerlerine göre kısa olabilir. Çimlenmesi geç olabilir. Yani kışın soğuklara dayandığı için, kışın donuna dayandığı için, dayanıklı olabildiği için tabii ki bunlara göre verimi bir miktar düşüktür. Ama yine biçim sayısı itibariyle bunlarla aynıdır. Verim olarak bunlardan düşüktür. Ben tarlaya bir defa ekmek istiyorum, ondan sonra ekmek istemiyorum derse bir adam, bu defa o çok yıllıktan almak zorunda. Bunların da birkaç tanesi 2 yıllık, büyük çoğunluğu tek yıllık. Yani her yıl ekmeniz gerekiyor. Peki bunu yoncayla kıyaslayan var, bunu bilmem yulafla kıyaslayan var. Arkadaşlar bu hiçbir şeyle kıyas olmaz. Çünkü bu tek yıllık bir bitki. Yani siz bir tarlayı birden fazla amaçla kullanıyorsanız, mesela raygrası Eylül ayında, Ekim ayında ektiniz, suladınız. Kasım ayının içerisinde eğer tarlaya girebiliyorsanız birinci hasadı yapabiliyorsunuz. İkinci hasadı tekrar tarlaya girebildiğinizde Mart, Nisan, Mayıs, Haziran'a kadar hava sıcaklığı 30 dereceye çıkıncaya kadar bazı bölgelerde 6-7 biçim yapabiliyoruz. Ama biz diyoruz ki 6-7 biçim değil kardeşim, 2 biçim bile olsa diğer bütün mahsullerden daha karlı.
Çok rahatlıkla bizim söylediğimiz dönemlerde hasat yapmanız durumunda 3 defa hasat yapabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki toprak hazırlığı çok önemli, ekimi çok önemli. Tabana 20-20 gübre, 18-46 gübre en az 15 kilo 20 kilo atmanız lazım. Göcek olduğu zaman 15 kilo üre gübresini atmanız lazım. Yağmur yağmıyorsa sulamanız lazım. Hayvanı, bitkiyi suya sıkıştırmamanız lazım. En çok gelen şikayetler abi tohuma kaçtı. Birincisi, susuz bırakırsan, gübresini az dökersen, suyu geciktirirsen bitki erken yaşlanır ve tohuma kaçar. Kaçınılmaz. Çünkü bu bir buğdaygil bitkisidir. İki, hava sıcaklığı 30 dereceye çıktığı zaman buğdaygil bitkisi olduğu için, buğday gibi refleks gösterdiği için yine tohuma kaçar. Ne yapmamız lazım? Bir kere bu bir kış bitkisi, yaz bitkisi değil. Yazın olmaz bu. Yazın ne olur? Tefgras olur. Yaza geçtiğimiz zaman tefgras ekmemiz lazım. Kışın içerisinde. Şöyle düşünün, 50 tane 100 tane küçükbaş hayvanınız var. Havalar soğudu. Tabiatta hiçbir yeşil bir yer kalmadı. Efendim pamuk bozgunu, buğday bozgunu, mısır bozgunu her taraf bitti. Hayvanlara yedirecek hiçbir şey yok. İşte tam o zaman reygras çimleniyor abi. Düşük ısılarda çimlenme kabiliyeti sebebiyle yaklaşık 25-30 santim olduğunda çok rahatlıkla hayvanlarınızı otlatabiliyorsunuz. Tabii çok vahşi bir otlatmadan bahsetmiyorum. Kökünü geçirmeden hayvan ağzıyla çektiği zaman kökü gelmeyecek kadar kök tutmuş ve sağlam oturmuş olmalı otlatma yapabilmek için. İşte sizin tam da ota ihtiyacınız olduğu bir dönemde çıktığı için diğerlerine göre çok cazip. Bazıları yoncayla kıyaslıyor. Arkadaşlar yoncayla kıyaslanmaz. Elma ile armut kıyaslanamadığı gibi yoncayla reygras da kıyaslanmaz. Reygras tek yıllık bitkidir, yonca çok yıllık bir bitkidir. Biz her zaman şunu söylüyoruz. Eğer tarlanın başında suyunuz varsa, bu tarla da size aitse, 5 yıl boyunca size hiç kimse çık kardeşim buradan demiyorsa tabii ki yonca ekmelisiniz. Ama yoncayı hayvana otlatamazsınız, şişer ölür. Raygras'ı istediğiniz kadar otlatabilirsiniz. İsterse hayvan içinden çıkmasın, akşama kadar reygras yesin, hiçbir şey olmaz. Gaz ve şişkinlik yapmaz. Birbirinden farklı şeyler. Dolayısıyla bazı arkadaşlar kıyaslamak için ölüyor. İşte yonca daha iyi, yonca daha iyi. Arkadaşlar yoncanın yaptığı işi bu yapmıyor, bunun yaptığı işi yonca yapmıyor. Yoncayı yeşil olarak yediremezsiniz. Hasat yapmanız lazım. Bir hasat makinesine ihtiyacınız var. Tabii yoncanın da şöyle avantajları var. Bir defa ekiyorsun, 5 yıl boyunca ekmiyorsun. Bunun da bu avantajı var. Söylediğim gibi tarla seninse, başında suyu varsa, güçlü bir suyun varsa tabii ki yonca ekmelisin. Ama ben birinciye birinciye reygras ekeceğim, ikinci üründe mısır ekeceğim dersen o zaman yonca ekemezsin. Birinciye ben reygras ekeceğim, ikinciye şeker sorgumu ekeceğim, ekebilirsin. Ben birinciye reygras ekeceğim, ikinciye de tefgras ekeceğim dersen ali yül ala olur. Ot üstüne ot olur. Biri biter öbürü başlar. Reygras 30 derece sıcaklığı gördüğü zaman tohuma kaçar, son hasadı yapar, bitirirsin. Akabinde tefgrası ekersin. Yazın sonuna kadar, tekrar kış gelene kadar Bu defa da ne yaparsın? Tefgrası hasat yaparsın. Yıl boyu otun olmuş olur arkadaşlar. Şimdi bu gördüğünüz reygras tohumlarını kargo dahil, katma değer vergisi dahil, faturalı ve sertifikalı, hatta ithal olanlar da OECD belgeli olmak üzere kapıya teslim ve kapıda ödemeli seçenekle satıyoruz. Yıllardır sattığımız gibi. Malımızın arkasındayız. Her türlü teknik desteği veriyoruz. Biz buradayız. Ben otu ürettim ama satamıyoruz derseniz satmanıza yardımcı oluruz. Tohumlarımızın arkasındayız. Çimlenme testleri üniversiteler tarafından ve Tarım Bakanlığı tarafından yapılıyor ve denetleniyor. Bu şekilde şeffaf kargo ile gönderiyoruz. İçerisinde ne olduğunu görüyorsunuz. Kendi ambalajının üzerine yeni bir şeffaf kargo daha geçirmek suretiyle işi daha sağlama alıyoruz. Her tohum arkadaşlar bizim sattığımız kalitede olmayabilir. Bakın bunu söyleyeyim. Biz burada her ürettiğimiz tohumu elektronik terazi üzerinde tartıp 1000 tane ağırlığını ölçüyoruz. Yani 1000 tanesi kaç gram geliyor? Yoğunluğu, hektolitresi, öz kütle ağırlığı ağır olan, çıkış gücü yüksek olan güçlü ve canlı tohumlar satıyoruz ki bu çok önemli. Şimdi şu kadar tohum içerisinde Eşref abi en çok hangisine güveniyorsun dersen, bakın yerli tohum bizim kendi ürettiğimiz tohum ama şu tohumu Amerika'dan getirdik. Hakikaten bu tohumu çoğaltmak ve ileriki yıllara taşımak istiyorum. Şu anda bunun devamı yok. Türkiye'de yok. Bakuan'a geçtiğimiz yıllarda sattık. Bakuana nerede? Bakuana getirmediniz mi? Bakuana da vardı. Ha, Bakuana. Bu tohum Bakuana. Bakuana geçtiğimiz yıllarda da bunu ektik. Çok başarılı bir tohum. 2-3 yıldır da bu ithal tohum ekiyoruz. Geçtiğimiz yılda ve bu yılda bu Amerikan tohumunu getirdik. Şu anda 3 tane birbirinden farklı özelliklere sahip ithal tohum var. Bir tane de yerli tohumumuz var. Hepinize hayırlı bereketli olsun şimdiden. Bir an önce siparişlerinizi verin arkadaşlar. Yağmur yağmadan sonra ne yapıyorsunuz? Bekliyorsunuz, bekliyorsunuz, bekliyorsunuz. Yağmur bulutlarını gördüğünüzde sipariş veriyorsunuz. Ondan sonra kargo süresini bekleyemiyorsunuz. Arıyorsunuz, nerede kaldı benim mal, nerede kaldı benim mal? Kargo sürecini bekleyemiyorsunuz. Ondan sonra gecikti diye şikayet ediyorsunuz. Bir an önce siparişini ver. Paramız yok abi, alamıyoruz. Hani cebimizde peşin para mı var ki? Şimdi al, bir ay sonra öde. Şimdi al, 2 ay sonra öde. Şimdi al, 3 ay sonra öde şeklinde kampanyalarımız mevcut. Kredi kartına taksit var, üretici kart var, imece kart var, başak kart var. Var oğlu var. Değil mi lan?
Evet abi.
Eyvallah.